Gel lan. Sen de gel. Ben de geliyorum. Tamam, sen de gel. Efendim, ateş izni istiyorum. Gelme lan sen. Ananı. İyi değilim. Ama birader sen hayırdır? O ne lan? Ha? Ben hallederim lan. Gel lan. Mal. Beni kaldır. Hayır, kalk. Ya tam bir şerefsizsin. Sana ne lan? Beyler ben arkada kitap okuyorum he. Aa! <laughs> Ben geldim. Biz de geldik lan. O ne lan? Aa! Birader ne oldu? Gel. Anan, anan, an, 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 an. Ciu. Selamun aleyküm. Sen tuvalete mi bindin gerizek? Allah belanı vermesin. Yürü git lan, bela okunmaz. Ekmek. Sizi kör ananı. Gel lan. Zaten zar zor çıktım şuradan. Geri zekalı. Ben ne geliyorum ha? O ne lan? Aa! Ne oluyor oğlum? Hadi beyler hızlı, beyler hızlı hızlı. Geliyorum ben. Tamam tamam, geliyoruz. Hadi beyler hızlı hızlı. Geliyoruz ya, abartma, hadi geldik geldik.